Eğer sabahları yataktan çıkasın gelmiyorsa bir parmağını indir. Tembellik testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen tembel birisin. Ama son maddede sadece birkaç kişi parmak indirecek. Eğer yapacak işin varken video izliyorsan bir parmağını indir. Eğer şu an odan dağınıksa bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olmayacak kadar tembelsen bir parmağını indir. Eğer bir şeyi sonra yaparım deyip yapmadıysan bir parmağını indir. Eğer sınavlara son gün çalışıyorsan bir parmağını indir. Eğer dışarı çıkmaktansa evde kalmayı seviyorsan bir parmağını indir. Eğer üşendiğin için dişlerini fırçalamadığın olduysa bir parmağını indir. Eğer evde yemek varken dışarıda yemeği tercih ediyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaş daha fazla da çıkan kişi dışarı çağırsa gitmem diyorsan bir parmağını indir. Tembellik yapmadan kaç parmak indirdiğini yorumlara yaz.